Merhabalar sevgili hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere tek sırada tamamlanan yine incili çok güzel bir model çıkardım. Yapımı da çok kolay. Şöyle göstereyim. Yazmamla birebir aynı. Altın başak 2 numara 3 milim inci kullandım. Tığım 21 numara. Alt tığ battısını 3 zincir çekerek yaptım. Modelimi de göstereyim. Şu şekilde. Gerçekten çok güzel, gösterişli de bir model oldu. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ayrıca kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Hemen modelimin yapılışına da geçelim. Ben model amaçlı çıkardığım için arkadaşlar ara mesafesini 2, 4, 5 tane bu şekilde yaptım. Siz istediğiniz kadar ayarlayabilirsiniz. İlmeğinizi yaptıktan sonra tığımızı bir defa dolayıp herhangi bir tığ battısının içinden girip önce bir, sonra 2, 2 çıkıp bu şekilde ilk trabzanla başlıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir trabzan tepesinden kapattım. Araya bir zincir, tığımı bir kez doladım. Sıradaki tığ battısından girdim. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir. Sıradaki tığ battısından trabzan tepesinden, pardon hanımlar, kapatıyorum. Araya bir zincir, bir kez doladım. Sıradaki tığ battısından önce bir, sonra 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir trabzan tepesinden kapattım. Bir zincir, bir kez doladım. Tığ battısından 3 defa da trabzanımı oluşturdum. 4 zincir, yine trabzan tepesinden kapattım. Şimdi buraya 2, 4, 6, 7 tane yapıyoruz.
2, 4, 6 oldu. 7.'yi de yaptım. 4 zincir kapattım. 7 oldu. 7 tane bu şekilde yaptıktan sonra bir zincir, bir kez doladım, sıradakinden girdim. Yine 3 defa da trabzanımı oluşturdum. Şimdi 8 zincir çekip 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Modelimin tersini çevirdim. Bir kiprik boş bırakıp ikinciden kapattım. Bir zincir çektim. Modelim düz kısmını çevirdim. Zincirimin altından bir sık iğne ile burayı sabitledim. 1, 2 zincir. Tığımı bir kez doladım. Yine zincirimin altından önce 1, sonra 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Buraya bir tane incimi aldım. Zincirime geçirdim. Şimdi trabzanın tepesinden kapatıyorum. Tığımı iki kez doladım. Yine zincirimin altından girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. İncimi aldım. İçinden ilmeğimi geçirdim. İncimi içinden geçirdim. Trabzan tepesinden yine ekranda bulanıklık var arkadaşlar. Trabzan tepesinden yine kapattım. Tığımı 3 kez doluyorum. Zincirimin altından girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2, 2 çıktım. Yine buraya 6 zincir, 6 zincir, yine incimi geçiriyorum.
Kapattım. 3 oldu. Şimdi dördüncüyü de 4 kez doluyorum. Zincirimin altından önce 1, 2, 2, 2, 2, 2 çıktım. Yine buraya 6 zincir, 6 zincir, İncimi aldım. İlmeğimi içinden geçirdim. Trabzan tepesinden kapattım. 4 oldu. Beşinciyi de 5 kez doluyorum. 4, 5 kez doladım. Yine zincirimin altından girdim. Önce 1, 2, 2, 2, 2, 2, 2 çıktım. Şimdi buraya şöyle göstereyim. 4 tane yaptıktan sonra 5.'yi de trabzanı yaptıktan sonra zincir çekmeden incimi buraya sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir, incimin altından girip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir, incimin altından tekrar kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir, incimin altından kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir, incimin altından kapattım. 4 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir kapattım. 5 oldu. 5 tane buraya kiprik yaptıktan sonra tığımı yine 5 kez doluyorum. 3, 4, 5 kez doladım. Yine buradaki aynı yuvadan girdim. Önce 1, 2, 2, 2, 2, 2, 2 trabzanımı oluşturdum.
Trabzan hemen altından bir sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir kapattım. Bir sıkı iğne, 1, 2, 3, 4, 5 zincir kapattım. Bir sıkı iğne, 1, 2, 3, 4, 5 zincir kapattım. Bir sıkı iğne, 1, 2, 3, 4, 5 zincir tekrar kapattım. Bir sıkı iğne, 5 zincir kapattım. Bir sıkı iğne yapıyorum. Buraya 2, 4, 5 tane toplamda bu şekilde kipriğimi yaptıktan sonra tekrar yuvadan bir sık iğne ile burayı sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekip hemen altındaki çiçeğimize geçmeden önce yaptığımız trabzanın hemen tepesinden 4 zincirimizi kapatıyoruz. Buradaki kiprikle trabzan gibi görüntü sağlıyoruz. Bir zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısından önce bir, sonra 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir trabzan tepesinden kapattım. Araya bir zincir, bir doladım. Yine sıradaki tığ battısından girip 3 defa da trabzanımı oluşturdum. 1, 2, 3, 4 zincir trabzan tepesinden kapattım. Bir zincir, yine bir doladım. Bu şekilde yine yaptıktan sonra burada yaptığımız işlemi tekrar yapıp modelimize bu şekilde tek sırada yapıp tamamlıyoruz. Hemen şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel oldu. Üzerine bir tülbent koyup ütülerseniz incilerimiz zarar görmez. Hem de çeyizlik oldu hanımlar. Gerçekten çok güzel oldu. Umarım anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.